ALTIPARMAK e, şimdi diyor ki mesela e, bunun adı operasyon siyasetidir diyor Kürşat Zorlu. Yani partimize yönelik operasyon yapılıyor diyor. Bir şimdi e, düne kadar aynı masada karşılıklı oturdular. İşte Saraçhane'de kucaklaştılar Akşener'le İmamoğlu. İşte Sayın İmamoğlu için yüzünde Rabbi esir görüyor, e, bana böyle söylüyor insanlar diye anlatıyordu. Fatih Sultan Mehmet Han'a benzetiyordu.
Haşa.
Hatta Hatta e, işte şu çok değil yani beş altı ay önce ülkeyi bunlar yönetmeli diye ateşten gömleği giyin diye çağrı yapıyordu Akşener.
Haşa.
Bugün geldiği noktada ise İmamoğlu böyle halıyı hızlı hızlı çekiyor gibi böyle herkese dökülüyor gibi. Siz nasıl yorumluyorsunuz bu rekabeti? Bir de haksız rekabet var mı?
Ya, bir rekabet söz konusu ama <laughs> şimdi burada operasyon siyaseti meselesinde e, böyle olayın e, öznesini dışarıda arayan bir cümle kurması Kürşat Zorlu'nun bence hata.
Kaç soru sordum bu arada ya?
Operasyon siyasetine açığız diye kendinde bir sorun araması lazım İYİ Parti. Şimdi İYİ Parti bugün hür ve müstakil ifadesini kullanıyor değil mi? Peki İYİ Parti'nin hür ve müstakil olarak girdiği bir seçim var mı? İlk doğduğu andan itibaren hatta seçime girsin diye hangi partiden vekil devşirdi? C H P'den devşirdi.
C H P'den.
Sonra ilk seçimde C H P ile birlikte hareket etti mi? Etti. İstanbul seçimlerinde kendi seçmeni H D P'nin oy verdiği adaya da oy verdi mi? Verdi. Şimdi operasyonu açık hale geldikten sonra ve e, bundan sonraki söylemlerinizde hür ve müstakiliyet ifadesine başvururken e, bunun bir bedelinin olacağını hesap edemiyorsanız siz bu siyaseti yapmayın. Ben ortada C H P'nin adımlarının da taktik adım olduğunu düşünüyorum. Yani bugün Sayın Akşener'le olan bağlantının, Akşener'le olan ilişkinin yumuşak tutulmasındaki tek sebep şu: seçmenine mesaj vermek. Yani şimdi siz bağırıp çağırıp hakaret ettiğiniz bir e, parti genel başkanının seçmeninden oyu öyle kolay kolay alamazsınız. Ben C H P'nin de kapıyı açık tutuyormuş gibi göstermesinin e, bu minvalde hareket etme pozisyonundan, bu, bu minvalde hareket etmeyi değerlendirdiği için yaptığını düşünüyorum.
Yani İstanbul İttifakı'nı biz tabanda kuracağız söylemleri buraya denk geliyor o zaman.
Aynen öyle. Yani bunu bir şekilde çalışmışlar ve bu boyutun şimdi e, sadece şimdi C H P'nin şöyle bir sorunu var. C H P için şu andaki C H P'nin bu iki başlı e, yapılanmasının en büyük imtihanı e, yerel seçimlerdir. Yerel seçimlerden sonra e, eğer İmamoğlu kazanırsa ayrı bir pozisyon, kaybederse ayrı bir pozisyon alacak C H P. Kendi içerisinde ciddi bir karmaşa bekliyor. Kaotik bir durum beklediğini düşünüyorum. Çünkü bu e, iki, ikili fotoğraf hiçbir zaman hiçbir e, e, şekilde C H P üzerinden, C H P'nin geçmişine dönük baktığımızda da ilerleyebilecek, yürüyebilecek bir siyaset anlayışı değil. Bir yerde bu paradigmanın iflas edeceğini düşünüyorum ben. Kaldı ki bir de şöyle bir durum var. Şimdi H D P ile bir pazarlığa otur, oturulacak. H D P ile pazarlığa nasıl oturulacak, kim oturacak? İmamoğlu mu oturacak, Özgür Özel mi oturacak? Bu da ayrı bir problem. İmamoğlu neyi verecek?
Gerçi e, H D P size, size eş genel başkan diyesim geliyor diye yaklaşıyor meseleye.
Ee, Özel neyi verecek? Eş genel başkan gittikçe birbiriyle oydaşan, şimdi C H P ile H D P arasında, yani biz genel başkanlarının açıklamalarını yan yana koyalım.
Yani böyle yüzde birlik veya ikilik bir farkın dışında bir fark bulamayız. Yani bunların oydaşması hem e, siyasi retorik anlamında da hem e, e, siyasete, Türkiye'deki siyasete yön verme amacıyla da aynı.